Üçgeni A sistemi dünyanın en acımasız savaş tekniğiyle bu ülkeyi yok edecekler dedim. Şimdi düşünün, bin dokuz yüz doksan üçte hakikati açıklasalar bu ülke dünyanın en zengin ülkesi olacak. Maddi, manevi dünya yönetimi bu ülkenin elinde olacaktı. Ne yaptılar? Bu hakikati gizlediler. Hepinizi aslınızdan, özünüzden, haktan uzaklaştırdılar ve yok edici bir programa aldılar. Yok edici. Yok eden de sizsiniz. Yok olacak olan yine sizsiniz. Örneğin sadece kırk milyon mülteci niçin geldi? Bu görüntü. Bakın bu görüntü, siz sadece görüntüyle meşgul olun. Ben size hakikati söyleyeyim. Hatay yarın diyecek ki ne? Şey, Suriye, Hatay, Kırıkhan, İskenderun, Erzin bölgesi dahil, Mersin, Adana. Bunun, buralar bizimdi zaten, vermek zorundasınız. Yoksa alırız diyecekler. Ee, siz de diyeceksiniz ya bizim e, uçaklarımız var, top tüfeklerimiz var. Onlar bu ülkeyi yok etmek için tasarladılar. Ya nasıl olur? Daha önceden de size anlattım, ayıkmadınız. Zamanı vakti, yani olaylar olunca ayıkıyorsunuz, o da bir işe yaramıyor. Öbür tarafta Akdeniz bölgesini kime sattı? Ruslara sattılar, Amerikalılara, Almanlara sattılar, Katarlılara sattılar İstanbul bölgesini. Ve ülkede kırk milyon mülteci Türk milleti hedefe aldığı zaman bunlar zehirli yem. Zehirli yem diyoruz. Bunlara zarar vermeye kalktığınız an herhangi bir şey olduğunda Katar Türkiye'ye hedefe alacak. Arabistan alacak. Rusya alacak. Öbür tarafta Yunanistan alacak. Türkiye neye uğradığını şaşıracak. Ya ben Urfa'ya giderken yeşil böyle bir suyun içinde Balıklı Göl'de konuşma yapıyorum. Alanya'daki yeri dağıtırsanız dünyanın her yerinden bu ülkeye gelip istimla edip bu ülkeyi tarihten silecekler. Darbe için, sistem için gelecek. Yok, Alanya'daki yer dönerse bu sefer dünyanın her yerinden maddi manevi desteğe gelecek. Oradan darbeyi yok, başka bir çıkış, oradan darbeyi yok, başka bir çıkış. En son Hatay'ın Erzin ilçesinde dilekçe işleme katılmış olsa bütün örgütler devre dışı oluyor, siz de kurtuluyorsunuz, yeniden bütünleşiyoruz ve gelen Cenab-ı Allah'ın rahmetine bütün dünya muhtaç olduğu için maddi manevi desteğe geleceklerdi. Ne yaptı Erzin Savcılığı? İsrail'in misyonerliğini yapanların dediğini yaptı, cemaatların. Ne oldu? Doğu hastalık, bela ve musibetlerle yok olurken birdenbire bir ayaklanma olacak. Doğu halkı diyecek ki ne? T C'nin askeri bize zulüm yaptı, askerinizi geri çekin. Yoksa öldürürüz diyecekler. Lan bu neydi başımıza geldi? Değil değil. Ben her şeyi önceden size söyledim. Siz maddi manevi desteği vereceğiniz yere yok ediyorsunuz. Ne oluyor? Yok edici oluyorsunuz. Sizi yok etmek isteyenlere de destek veriyorsunuz. Yok etmeyi hak ediyorsunuz. Bak Adana Adliyesi'nin karşısında hasta halimle büyük bir tezgah kurdular. Emniyet güçlerini, yargı mensuplarını kullandılar. Yağmaladılar orayı.
dört yıl boyunca biriktirdiğim malzemeyi yağmalattılar ve yarın bunu deşifre ettiklerinde Türk milletine millet ayaklanacak. Adana'daki yargı emniyet güçleri Kandil'in dediğini yaptı. Şehitlerimiz feryat etti. Feryat ediyor diyerekten. Halbuki önceden on tane Müslüman gelmiş olsa bu bozuk çark dururdu. Durdurmak istemediniz. Şimdi kendinizi helak edeceksiniz. Dikkat edin, oyuna gelmeyin. Allah sonumuzu hayretsin. Olanlar oldu. Bundan sonra neyi kurtarabildiyseniz.